KRİMAN Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Bugün, Finansal İstikrar Kurulu, FSB kripto para birimlerinin, güçlü düzenleme ve denetimini sağlamak için kendi düzenlemelerini geliştireceğini açıkladı. Önerilen 5 madde daha fazla denetim için uluslararası işbirliğini tavsiye ediyor. FSB, kripto para regülasyon raporunu Ekim ayında yayınlayacak. G20 Hazine Yetkilileri ve Merkez Bankası Başkanlarından oluşan grup, G20 Maliye Bakanlarına ve Merkez Bankası Başkanlarına bir raporda stablecoin'lere ve diğer kripto paralara yönelik düzenleyici ve denetleyici yaklaşımlarını ana hatlarıyla açıklayacağını duyurdu. FSB, kripto para birimleri konusunda çalıştığını, ayrıntılı bir raporun Ekim ayında tamamlanacağını bildiriyor. Bugün yapılan açıklamada, stablecoin ve kripto paraların hızla büyüdüğü, bu nedenle, sert fiyat hareketlerinin geleneksel piyasalar üzerinde olumsuz etkileri olabileceği belirtildi. FSB'den yapılan açıklamaya göre, kripto para piyasalarındaki son volatilite, doğal dalgalanmayı, yapısal güvenlik açıklarını ve bunların geleneksel finansal sistemle artan ara bağlantı sorununu vurgulamaktadır. Bugün yapılan duyuru, Terra ekosisteminin Mayıs ayında birkaç tanınmış kripto kredi şirketi ve hedge fonlarını bir likidite krizinde bırakan ve nihayetinde iflaslarına yol açan çarpıcı çöküşünü takip ediyor. Özellikle, duyuru aynı zamanda FSB'nin kripto piyasa için özel düzenlemeler önerdiği ilk açıklamalardır. FSB, sektörü sürekli takip etmesine rağmen, şimdiye kadar herhangi bir işlem yapmaktan uzak durdu. G20'den kripto paralar için 5 madde. Kripto topluluğunun yaklaşmakta olan mevzuat haberlerine tepkisi çelişkiliydi. FSB'nin tavsiyeleri şu maddeleri içeriyordu. Stablecoin'ler yaygın olarak kullanılmaları nedeniyle ilgili merceklerin denetimi altında olacaklar. FSB, diğer uluslararası düzenleyicilerle potansiyel riskleri ele almak için çalışacak. Borsalar, faaliyet gösterdikleri bölgelerdeki yasal yükümlülüklere uyum sağlamalıdır. FSB üyeleri, uluslararası standartların uygulanmasında özen gösterecek. Kripto paralar, taşıdıkları risk nedeniyle etkin olarak düzenleyici mercek altında almalıdır. Bu açıklamalarla ilgili, DappRadar'da kıdemli bir blockchain araştırmacısı olan Pedro Herrera şunları kaydetti. Kripto para piyasasındaki düzenlemeler, kripto paranın ücretsiz ve merkezi olmayan temel kavramlarıyla ilişki yumuşak GI için her zaman şüphe uyandırdı. Kriptografi efsanesinden kripto para yorumu, yatırım yapmayın. Bu arada, Bitcoin.com'un hukuk danışmanı Joseph Coleman, FSB düzenlemelerinin potansiyel faydaları konusunda iyimser değil. Kendisine göre FSB düzenlemeleri bir bütün olarak işletme için faydalı olmak için çok geç. Joseph Coleman'a göre, DÜZENLEYİCİLERCELSIUS gibi işletmelerin 2018'den beri FDIC sigortası olmayan sahte bankalar olduğunun farkındalar. Ancak müşterileri korumayı başaramadılar. Ancak, bazı uzmanlar FSB'nin eylemini olumlu buluyor. Bybit'in iletişim başkanı Ineos Terines, bu açıklamaları olumlu yorumluyor. Terines, giderek daha fazla yetkili ve düzenleyicinin kriptoyu kabul etmesinin cesaret verici olduğunu söyledi. Ortaya çıkan bu fikir birliği, endüstrinin sağlıklı büyümesini ve önümüzdeki yıllarda hızlı değişimini garanti edecek. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.